Poppy Playtime 1 oynuyoruz. İkisinin yarım bölümü kaldı arkadaşlar ama oynayamadım ki. Ama bir sorunum var. İki kişi benim abonelikten çıkmış. Saçmalık ya. Neyse arkadaşlar, new game yapacağız. Az önce videoyu çekiyordum. Telefonumun bütün şeyleri gözüktü o yüzden. O yüzden yeniden yapmak zorunda kaldım. <coughs> Hadi bakalım gidelim şuradan. Bam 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 bam. Dur arkadaşlar, ben bunu settings diyorum. Brightness aynıymış. O yüzden biz buradan adım seferimi içeri bir arıyorum. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Hadi bakalım gidiyoruz. Alalım şunu. Tak şuraya, tak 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 tak. Kapıda kim var? Şu anda kutup. Oha, bu kadar monitör ne yapacak adamlar? Ama ayrı bak, burada çizgiler var. Ama oğlum bunu nasıl yapacağız? Ay yazık. Ya kıyamam, burada bir tane monitör var. Burası da benim olsun var. <laughs> Burası benim monitör yerim ya. Allah'ım. Burada ben burada mouse'la tuşlara bakayım. Dur monitörü kırıp. Oha. Oh, oh. Monitör oynuyor. Monitör, monitör benim, monitör benim. Monitörümü sattım işte. Aa, burada da bir tane monitör var. Burası, bu benim olsun bari. Sen olsan bari. Oğlum bu fırlıyor oğlum. Açıldı mı o şey? Açıldıysa. Şaka şaka, ben kör değilim, uçamamış hala. Thank you. Playtime mı? Bu playtime yazması gerekmiyor ama. Neyse. Neyse. Bu arada şey demedim yani. A demedim yani. Arkadaşlar burada kesit yapmadım arkadaşlar yani. Dedim yani. A ile söylemedim yani. E yerine A ile söylemedim. Hemen hepsini söylemedim ama yani. Onu söyleyeyim yani. Ben küfürbaz bir değilim yani. Argo. Söylemem. Hani bazen söylüyorum özür argo. Şey şuradan bam bam. Hadi artık başlatalım. Açıldı mı? Açıldı. Hadi altına geçeyim artık, hadi. Hadi. Olmadı mı hala? Hala olmadı mı? Şarjım 9. Takmam lazım şu an. Ve Huggy altından geçebiliyor muyum? Hayır. Of, Huggy Wuggy'ye bak. Burada bu ne alıyor? Bu çok tatlı ya. Bu Doy'dan tatlı da. Bu Toy. Bunun gerçek babası mı var ya?
Ha ben sapık değilim arkadaşlar var. Sadece söyledim. Arkadaşlar bu arada. Çünkü arkadaşlar bakarsınız bakın. Bakın gerçek oyuncak gibi. Poposu var sadece. Sapık değilim yani. Onu söyleyeyim abi sen sapık mısın deme yani. Bakın gerçek gerçek gibi gözüküyor. Vallahi ben sapık değilim popo gösterdiğim için. Sapık değilim. Bana yazmayın yorumlara. Sapık olsaydım zaten sapık çıkardım. Bunlar niye yırtık böyle? Huggy Wuggy mi yaptı? Bunların hepsi yırtık mı? Yırtık pırtık mı? Pırtık. Yorum. Pırtık küfür değilmiş arkadaşlar, pırtık. Neyse. Bu bir sürü oyuncak niye böyle parçalanmış? Huggy Wuggy mi parçaladı? Bakalım bu da mı parça? Bu da parçalanmış. Oğlum bu oyuncakların hepsi parçalanmış. O oyun çocuklar dostlar ama bu söylüyorum. Baksanıza arkadaşlar bakın ya her yeri gerçek gözüküyor arkadaşlar. Bana sapık yazmayın lütfen. Küserim. Tamam mı? Hugi W yok. Hugi yazmalısınız. Hugi. Hu. Ü koymuş. Hugi Wugi. <laughs> Oğlum bulut düşmüş buraya lan. Oha yukarıdaki bulutlar düşmüş. Oha oğlum. Fabrika bildiğin şey olmuş. Neyse. Neyse. Ah dur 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 dur. Arkadaşlar bakın. Dur şimdi şöyle geri geri. Şimdi şöyle. Oh, oy ben bunları hareket et. Dur bakayım şu an. Evet arkadaşlar bakın gördünüz mü? Direkt çıktı ya. Bu oyun niye böyle ya? Niye böyle ya? Sapıklık olarak demedim. Sapıklık olarak demedim bakın. Ya ben ya. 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 Aa. Wow. Ben arkadaşlar böyleyim, sapıklık yani anime kız gibi değilim yani. Onu söyleyeyim. Hadi bakalım. Canlı yayın olarak da Poppy Playtime 2 canlı yayını çekeceğim. Bakın. Bu da kayboldu. Oğlum oyun şeyi gibi bır ben. Bunun üstüne çıkıp ben Huggy Wuggy. O nereye ben Huggy Wuggy olayım bak bir tane elim var. Ne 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 ne. Açalım şurayı. Huggy Wuggy'nin tipine bak ya. Çok tatlıydı eskiden ama şimdi bir mutasyon canavarına dönüştü. Ah. Elini koklayacaktım ya. Çok güzel kokuyor diyecektim. Neyse. Buralarda bir yerden şey bakın.
Duman çıkacak. Duman çıkıyordu. Benim yüzüme çıkmadı. Ben herhalde tanıyor oyun. <laughs> Şuradan şöyle gidelim. Burada Huggy Wuggy'nin yüzü gözüktüğünü söylediler. Ben de gördüm arkadaşlar bir keresinde burada. Eskiden de yani pan. Al bakalım şuraya. Ay. Burada Huggy Wuggy'nin, bak burada Huggy Wuggy'nin tipi. Oğlum monitörler niye bu kadar yavaş gidiyor? Tabii gerçek bilgisayarda. Aha, neon sarısı. Neon sarısını alayım. Bam. Neon sevenler varsa, neon sevenler varsa yorumlara neon yazsın. Neon yazsın. Tam bitti. Tamam, hepsini aldık şu an. Kırmızı. Başka neler var? Bak burada Huggy Wuggy'nin tipi gözüküyor arkadaşlar. Ama niye? Ben şu aralıktan böyle kolumu soksam. Sok. Tövbe estağfurullah. Ben küfür etmedim bu arada. Ama oraya böyle soksam böyle geçerim yani. Bu kadar. Soksam geçerim. Bacaklarımı soksam bile oradan geçerim yani. Küfür anlamında söylemiyorum ama lütfen. Yani abi küfür et, küfür et. Bakın Huggy Wuggy'nin yüzü. Küfür ettin diye yazmayın bana ama. Ben küfür etseydim zaten küfürcüyüm derdim. Yani bazen diyemiyorum arkadaşlar yani. Özür dilerim yani bazen diyemiyorum ama küfürcü. Ama küfür etmekle alakası yok benim söylediğim şey. Ay hadi artık kafama gelsin. Kafamın içinde. Oh, kafama geldi. Kafama geldi abi ama kafama geldi. Neyse iki tane elim oldu bari. İki tane elim oldu. Şunu da şuraya koyalım. Hadi bakalım bekle. <coughs> Başladık. Arkadaşlar burada biz de kışa girdik. Hala öksürüyoruz bu arada. Herkes öksürüyor zaten. Bam bam bam. Neyse Şubat'a gireceğiz. Okullara gideceğiz artık. Bam. Bam şöyle bam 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 ve bam. Bu kadar basit. Herkes yapıyor zaten bunları. Çok kolay. Ben Poppy Playtime 4 oynamak istiyorum. Bilgisayardan video çekebilir miyim diyecektim. Kendi kendime yürüyorum. Ben yürüyeceğim. Ben yürüyeceğim. Ben yürüyeceğim. Ben yürüyeceğim ya. Ben yürüyeceğim. Sapıklık olarak demiyorum gene. Onu söyleyeyim. Aa, sakın yorumlar abi yeter. Bana böyle deme demeyin. Yani çok sıkıcı oynuyorum gibi söylemeyin bana. Alarm.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Burada niye oyuncaklar düşüyor ya? Kafama düşüyorlar. Kafamın içinde böyle oynuyor sanki seninle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm mü famous on the bar. Sana bu gidişle, sana bu gidişle yani, sana bu gidişle. Kimse yanmaz kopya sözlerinle. Zorlama bunu zorlama. Manifest. Manifest dinleyenler var mı yani? Yani abonemde kız birilerini görmedim arkadaşlar yani. Yani erkekler de dinleyebiliyor arkadaşlar yani. Yani bu kadar da sanki tek kızlar söylüyor yani. Erkekler de söylüyor. Onu söyleyeyim. Aa dur dur dur, yanlış yaptım ya. Aa, arkadaşlar burada gerçekten benim beynim gidiyor bazen. Beynim gidiyor. Şüpheli. Reis şüphelendi. Küfür anlamında söylemedim. Okey. Tamam mı? Ben de çok sıkıcı oynuyorum ha. Elektrik gidiyor. Oğlum bunun gözünde bir şey var. Bakın. Beni takip ediyor arkadaşlar bu. Arkadaşlar bunu... Ay. O düşmüyor. Havadayım. Havadaydım ha. Aa, havadaydım az önce. Arkadaşlar bu arada küfür etmedim. Havadaydım. Havadaydım. Küfür etmek için söylemedim. Az önce diyecektim. Tamam. Elektrik geldiyse şimdi şey yapalım. Bas şu düğmeyi. La ben mi basayım? Ben mi? Elim mi bassın? Bakmadan mı basmam? Hadi artık ha. Şükür ya. Sen de çık. Sen de çık. Elim de çıktı. Şimdi de ben bunun içinde geri dönemiyorum ki. Cam kırmışlar. Oha. Oha, cam kırmışlar. Bak bu göz beni takip ediyor ya. Bu niye beni takip ediyor? Baksana bak burada. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elimi kes istersen al. Al elimi kes. Allah'ım ya. Bu niye bizi arkadaşlar bu arada bu makineler niye bizi takip ediyor ya? Zaten bunun içinde çocuklar var biliyorsunuz. Korkmayanlar korkanlar şüphelenmesin. Korkmuyorsanız arkadaşlar, korkuyorsanız izlemeyin bu videoyu. Tamam mı arkadaşlar? Korkuyorsanız bu videoyu izlemeyin.
Geliyor oyuncağım. No, o lazer çıktı. Niye lazer koyuyorum? Bu benim oyuncağım. Oha, gözümden beyaz şey, beyaz neonu çıkıyor. <laughs> Neon, ben de neon sevdasıyım. Neon seviyorum ben. Arasın bakalım. Bu beni itiyor, bu beni çekiyor. Gel gel. Gel yavrum. Yavrum şüpheli. Yavrum derken arkadaşlar kötü anlamında söylemek istemedim yani yavrum. Koy şunu. Heh, koydum. Huggy Wuggy geliyor. Huggy Wuggy bye. Huggy Wuggy. Huggy Bugi. Abi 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 ben Türkiye'liyim. Suriye demiyorum çünkü ben Suriyelileri sevmem. Abi. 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 Abi görüyor mu beni altta? Aa, geliyor. Kaç. Kaçmamız lazım. Run. Run. Ne ne ne. Ne ne ne. Aa, gözleri neon. Neon. Çabuk. Jumpscare gelirse altıma ederim. Hadi. Hadi. Abi koş. Koş. Nereden geliyor bu? Run. Run. Çabuk. Hadi. Geliyor. Diğer videoda bug yapacağım arkadaşlar. Han kanalının bir tane bug'ı varmış. Huggy Wuggy diyecektim. Burada ölürsem ağlarım. Ağlamayacağım, tamam. Gel buraya. Tutsana şunu. Ne oldu lan? Ne oldu lan? He? Ne oldu? Düştün mü? Oğlum çok simsiyah ya. Simsiyah. <laughs> Simsiyah değil, simsiyah. <laughs> Sip ne demek ya? M ile P ile söylemiyorum arkadaşlar. Ben ne demek olduğunu da bilmiyorum onun. Nereden gidiyorum ben? Sipsiyah. Sipsiyah. Sipsiyah da diyebiliriz çünkü o da şey. O da bir şey. Anlam. Of, çok güzel ya. Abi burada yemek var mı bari? Ben oyuncaktan <laughs> geliyorum. Gidelim şuradan. Burası da sipsiyah. Simsiyah. Herkes simsiyah diyor ama ben sipsiyah diyorum. Ne kadar saçma. Burası çok karanlık bir şey, koşuyorum. Oğlum burası da sipsiyah. Oha, çok ışık var. Gözlerim şey oldu. Aç şurayı. Aa! Aa!
Ne oluyor? Ne oluyor? Bu kadar mıydı? Ne oldu az önce? Gözüm bir an böyle bozulmuş gibiydi. Böyle oldu bir an. Poppy'nin gözü açık şöyle. Ben diye oynayacağım arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşürüz. Bu videoyu sevdiyseniz like atıp ve abone olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay. Bay bay.